Liposuction yani yağ alma işleminde ne kadar yağ alacağımız konusu ne kadar yağ oranı olduğuna veya bölgesel yağ oranına bağlı olarak hastanın genel durumuna göre uygulanacak cerrahi işlemin tekniğine göre farklılık arz etmektedir. Fakat nihayetinde de genel kabul görmüş olan belli bir miktar vardır. Bu da yaklaşık 5 ila 6 litre civarındadır. Neden böyle bir sınırlamamız var? Liposuction işlemi esnasında vücuttan alınan yağ ile birlikte doku sıvısı ve bir miktar kan gelmek. Aspirat dediğimiz o aldığımız dokunun yaklaşık %20 ila 30'u kan ve doku sıvısından oluşmaktadır. Ne kadar çok yağ alırsanız ameliyat süresi de o kadar uzayacaktır ve anestezi süresi de o kadar uzayacaktır. Anesteziye bağlı veyahut da bu vücuttaki sıvı dengesizliğine bağlı olarak farklı problemler ortaya çıkabilir. O yüzden belirli bir sınırda durmamız gerekiyor. Bu 5-6 litre kesin bir sınır değildir. Doktorunuzun tecrübesine göre hastalarımızın genel durumu, kan durumu, gerekli tedbirler alındığı takdirde daha fazlası da alınabilir. Burada miktardan çok hastamızın genel durumu ve ihtiyacı neyse ona göre hareket etmek gerekiyor.